Heh tamam. ESC. <laughs> UI'yi o kadar çok Genshin'e bekliyor ki bazen durduk yere gülesim gelebiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimizde zaten hazır bir UI var. O UI'yi daha önce kullanmadık. Ne yapalım ne yapalım. Bari Honkai Star Rail'a çakalım o UI'yi. Yenisini yapmaya ne gerek var? Elimizde hazırı var zaten. Haklı yani, adam da haklı ya. Ben olsam ben de öyle yaparım. Who cares yani, yenisini niye yapayım? Arkadaşlar dediğim şeyi fark ediyor musunuz? Mesela az önce Genshin'de yürüyordum, bir de bunda yürüyeyim bak. Görüyor musun o kütüklüğü bak. Bak. Anlıyor musun dediğim şeyi? Yine Honkai de iyiymiş bu arada. Yine iyiymiş. Bu Tower of Fantasy'de beni çok rahatsız etmişti. Bunda yine iyiymiş bu arada. Bunda yine fena değil. Yani Genshin kadar iyi olmasa da yine fena olmayan bir şey var. Fena değil yani. O kadar küçük durmuyor. Bakayım. Tip olarak net yani. Şey olarak güzel duruyor. Honkai'den daha net duruyor hatta. Yani bu oyun için biraz daha yüksek grafikler. Oyun en yüksek ayarlardan bu arada. Very high'daymış. Tamam, en full'de. İyi. Güzel görünüyor. Fena durmuyor. Karakterler güzel görünüyor. Zaten gacha oyunları karakter. Neyse. Oynayalım artık, yeter. Kontrol.
Come so late.
Arkadaşlar uzay gemisini uzaylılar basmış. Ne kadar ilginç değil mi?
Only attract this much.
Dains mi abi bu? Dains'te böyle bir sahnesi vardı ya.
Cleaning up other people's mess isn't in my job description.
Ha, bu mu gelmiş?
You know, Kafka?
Ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar bu arada ya.
Usual.
Bu kadın niye böyle konuşuyor ya?
With the data of reality, I wouldn't call it fancy.
Yani merhaba arkadaşlar. Bugün Honkai Star Rail oynayacağız. Böyle konuşuyor lan.
What were you looking at so intently just now? Let me see.
No. <laughs> Aha geldi.
Herta's toy.
Sevmiyorum dedim ya, o yüzden verdiler herhalde. Aa, Ion, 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 Ion. <laughs> Şeyde var ya, Valorant'ta var ya Ion skin'i. Ion bıçağı. O.
There will be lots of Legion Void Rangers there.
Geçişi güzel yapıyor. Beğendim. Beğendim. Sıra tabanlıya geçişi çok güzel yapıyor. Hoşuma gitti. Tamam söyle, az önce söyledin ya bunu ultiyi direkt kullanabilirsin diye.
This combat needs optimizing.
Ultimate to defeat enemies. Tamam.
At this speed, too slow.
Bu da 5 yıldızlı değil mi? Bu ne anasını satayım. Maşallah tam bir Honkai animasyonu. Bunlar oyunda yok abi. Nasıl yok ya? Nasıl yok? Oğlum oynuyor mu işte? He, bunları kırabiliyorduk. Tamam bunları kırabiliyorduk. Dur bakayım. Bunları kıramıyor. Hangisini kırıp hangisini kıramayacağım nasıl anlayacağım ben? Ben süper güçlü müyüm? Herhalde belli oluyordur. Harbiden zıplayamıyor ya. Çok rahatsız oldum şu an. Zıplayamadığını bilmiyor olsam muhtemelen zıplamayı denemezdim bile ama. Someone or something is up ahead. Evet görebiliyorum abi. Kör değilim. Teşekkürler. İleride animasyonları hızlandırabiliyorum.
More enemies.
Hızlandırabilsek daha iyi tabii bence de.
Okay, the stage is yours.
Yes.
Ah, I see.
Ya hackle hadi kurtulalım bari.
Purchase
Zaten bilgisayar falan oyuncu falan gibi duruyorsun sen. Ne oluyor oğlum?
Simple, crude, but effective.
Bu ne oğlum, hackledi mi şimdi? Oğlum durduğu yerde nasıl hackledi bu anasını satayım? Böyle durdu durdu böyle. Dedi ki simple dedi, simple.
Society, all right.
Buna şey gibi duruyor abi.
The Stellaron is up ahead.
Şey olur ya.
Let's hurry.
Bilim kurgu filmlerinde şey olur ya ya da şeylerinde böyle oyunlarında falan. Böyle nükleer enerji sağlayıcısı falan böyle öyle bir şey. Öyle durmuyor mu böyle tam? Ne anlatıyorsun hocam ya? Bu mu Stellaron, bu muymuş? Bu muymuş Stellaron? Get the Stellaron with the Silver Wolf's Help. Herhalde bu Stellaron yani.
Huh. It has its own security system. I guess even for Herta, a Stellaron is no ordinary.
Can you get it?
Of course. Even a genius
Tabii canım, ben her şeyi eklerim. Ben zaten ben oturduğum yerden gemiyi ekledim az önce.
Good. Then I'll also count
Şimdi de Stellaron'ı hackleyeceğim abi. Hadi bakalım, hackledi harbiden.
The receptacle's ready. Your decision.
Ne oldu şimdi? Güçlendik mi? Constellation mı geldi? Ne oldu? Aha, karakter seçeceğiz. <laughs> Tabii ki de.
Elio said this decision would bring about lots of changes.
Ay, hangisini seçeceğim arkadaşlar sizce? Hadi biraz düşünün. Size biraz zaman vereyim.
He also said, it must be you who makes it.
Hangisini seçeceğim abi şu anda? Tahmin. Tahmin alalım. Tahmin alalım. Anketi açalım. Quicks anketi ama acele. Acele açalım anketi. Biraz 10 saniyelik falan olsun. Ya da gerek yok ankete. Yazın direkt siz. Yazın direkt. Boş verin anketi. Şimdi Quicks anketi açana kadar yarım yıl geçer. Anket bitene kadar bir başka bir yarım yıl geçer. Ben onu bekleyemem yani. Onu bekleyemem. Garı demiş. Erkek adam erkek seçer demiş.
Why are you standing around?
Kadın best. Kız, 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 kız.
Having second thoughts?
Çok tatlı.
Yeah, we've always been the ones taking Stellarons.
Oğlan. Arkadaşlar tabii ki de ben erkek adam erkek seçer arkadaşlar.
It's the first time we're giving one out.
Bu da soru mu ya?
Want to give her a new name?
Bu da soru mu arkadaşlar? Bu da soru mu yani? Al abi, parmak izimi de al. Oh, FBI'ye vermezler inşallah kadın seçtim diye.
There we go.
Ne alakaysa şimdi. <laughs> Bilemedim, korktum yani. <laughs> Parmak izimi aldılar çünkü.
How much does she really
<laughs>
They'll remember you.
Lan!
Time to get up.
Kalbime Stellaron sok, bilmem ne soktu. Stellaron mı ne? Honkai yazan oyunda erkek karakter mi oynanır ya? <laughs> Where am I Kafka, who are you? Kardeşim uyandığım anda adamın Kafka olduğunu bilmiyorumdur bence. Who are you diyeyim ya. Kimsin lan sen? Aa, çok üzüldü.
I thought you'd remember me.
Abla valla muhtemelen tanırdım seni görmüş olsam. Çünkü şöyle konuşuyorsun.
Maybe you're not as important.
As you think.
<laughs> Önemsiz bir detaysın sadece. Tabii.
Listen, think about your past or
Geçmişimi hatırlıyorum ben, merak etme. Genshin Impact'te 3 tane 50-50 kaybettikten sonra Honkai Star Rail'de uyandım muhtemelen.
listen. In the near future, you will at the end of your journey, all that perplexes you and troubles you will resolve.
Tamam ha. End of your journey. Harbiden. Şeyde de diyorlar Genshin'de de end of your journey, işte sonunda kardeşler birleşecek falan. Yok, sonu gelmiyor.
This is your future that Elio has for what
Ya tam gideceksen git artık zaten beğenmedim sesini, yürü git. Ne diyor? Someone will come to find you very soon. Just go with it. Do you want to remember thing except... Ne? You won't remember a thing except me. Yo, ben her şeyi ben seni hatırlamak istemiyorum. No.
when you have a chance to make a choice.
Aha, Mart mı? Mart 7 mi geldi?
<laughs>
Mart 7 neredesin? Mart 7 gösterken. Allah.
Wait!
Ne oluyor?
Stop it!
<laughs>
You're awake!
Abla kadın görünce hemen neyse.
Are you all right?
Abi diyeceğim, kadın görünce hemen hatırlıyorum, evet. Hatırlıyorum abi, yalan. My name is Tabip. Mart 7. Bu arada Mart 7 de hiçbir şey hatırlamıyor arkadaşlar. Max ya gerçekten. Dan Heng ve Mart 7 oley.
Me?
Bedava veriyorlar mı bu arada bu karakteri arkadaşlar? Verdiler herhalde. Sormadan vermeleri de komik oldu biraz. Aha, Genshin. Arayüz de Genshin maşallah. Mart 7. Tamam, biliyorum bunları. Bunlar Genshin'den zaten. Lightcon bu silah herhalde. Muhtemelen silahtır. Bu ne? Constellation'lar. Para ver al kısımları buralar. Okey. Yani bu kadar mı? Başka skill'ler nerede? Okey. Bu ne? Bu ne? Bu şey değil. Artifact yok mu? Artifact'ler daha açılmadı herhalde.
Ah, I knew it.
Çalışmadı mı? Aha. Dan Heng verdi bedavaya. Zaten oyun sıra tabanlı oyun olduğu için bir kere yürüyebilmemiz bile çok iyi olmuş sıra tabanlı bir oyun için yani.
Hey! You're all together?
Hani sen yaralıydın abi? Nerede yara var? Ben göremiyorum.
Yep, we're from the Astral Express.
Accessing the elevator system?
Ha, verdi, biz o yüzden bekliyoruz.
Oh, right. She did give me some sort of card.
Lan verdiyse niye kullanmıyorsun?
But where did I put it?
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Deli ya.
You...
Ah, here it is.
Gerzek ya, cebinden çıkardı. Allah'ım yarabbim ya.
Now that we found the key.
Bu ne abi? İşte bundan bahsediyordum. Honkai'deki bundan bahsediyordum. Bu ne abi? <laughs> Ya niye böyle yapıyorsunuz? 30 tane şey bir karaktere, hiçbiri de hiçbir işe yaramıyor. Basıyorsun, definiz %4 artar. Harbiden def çıktı.
Reziniz %4 artar falan. Ne gerek var abi, koyma bunu ya. Niye ben buradaki şeyleri ben basmak için bunu 10 level yap, bunu 10 level, bunu 10 level, bunu 10. Bunlara şeyi toplayayım ki yani? Neden yapayım yani bunu? Ne gerek var şimdi? Şunu koysan ne, koymasan ne? Rezi %4 artar falan. Defi %5 artar falan. Niye koyuyorsun oğlum bunu? Yadigarla veriyoruz zaten bunu biz. Niye 35 tane bilmem ne böyle saçma sapan küçük küçük şey koyuyorsunuz şu Honkai'de? Çok çok rahatsız edici, çok rahatsız edici, gerçekten çok rahatsız edici. Ulan bari. He, bu muymuş? Bu çok güzel bu arada lan. Bayağı iyiymiş bu arada bu.
My turn.
Bayağı iyiymiş bu. Lan keşke sağdakine vursaydın. Sağdakine vur. Ha, ikisine birden vur. Daha mantıklı. Bu ne? Bu vuruyor mu ki ben beklesem? Allah. Hey! Önce benim vurmam lazım. Önce ben vurursam daha avantajlı oluyor. Önce adam vurduğu için adam bana kilitlendi şu an. Bana çok sinirli. Beni öldürecek beni. Alalım bari. Bu şey değil mi? Silah yerine kullanılan şeysiden. Aynen, dur C'ye basayım. Bak bunu silah yerine takabildiğimiz şey değil mi bu? O olması lazım. Silah yerine kart takıyoruz. Çok iyi değil mi? Oo, bak bak şuradan ışık mışık geliyor. Maşallah maşallah. Allah. Oğlum bu da Shao gibi. Shao gibi bizi kurtar. <laughs> Shao da bizimle birlikte şeye falan atlıyordu. Bizi kurt falan kurtarıyordu ya arkasında tutup. Anlatamadım ama siz anladınız bence. Aa, Himeko verdi bedava. Ama denemelik. Bu ne lan? <laughs> Bu silah ne anasını satayım? Bu ne şey değil mi bu? Pizza doğrama aleti değil mi bu? Pizzayı ortadan kesiyorsun ya, pizza doğrama aleti. Bak vallahi o. Bekle bak göstereyim sana. Aha bu. Şu. Şu bak.